Projemiz aslında bugünün tüm maddi, manevi aile ama buna rağmen geçmiş ve toplumsal geçmişin yükünü sırtında taşımak zorunda olan bugünün insanı üzerine bir komedi. Bir aile komedisi bu kadar havalı cümleler içermesine rağmen. <laughs> Ve böyle bir işimiz var.
Uzun bir prova süreci geçirdik. Zaten çok yani okul yıllarından beri birlikteyiz. Siyah, beyaz ve renkli tiyatro grubumuz. GECE Diyarı da bizim son oyunumuz. GECE Diyarı Marius von Mayenburg Schaubühne'de oyununu oynadı, premierini yaptı. İngiltere'de de oynadı bu oyun ve Türkiye'de de ilk defa biz oynuyoruz oyunu. Heyecanlıyız. Bugün de gala gecemiz. Keyifli bir oyun olacak. Kasvetli bir komedi diyoruz aslında oyun için.
Evet, kasvetli bir miras kavgası.
<laughs>
<laughs>
Vallahi yapımcılık bizde böyle titre şeyden nasıl denir, projeden projeye başkasına devrolan bir halde. Biz dediği gibi İmer'in de hani kaç yıldır, 15-20 senedir beraberiz.
Neredeyse.
Evet.
Yine yaptık oyunumuzu. Bu sefer işte yapımcı adını almak bana düştü, öyle söyleyeyim. <laughs> Biz siyah beyaz ve renkli olarak yapıyorduk, yapıyoruz, yapacağız. Marius von Mayenburg daha önce zaten bizim siyah beyaz ve renklinin ilk oyunlarından bir tanesi.
Evet, neredeyse ilk oyunuydu.
Ateş Yüzü de evet, neredeyse ilk oyunuydu. Yine onunla başlamıştık. O yüzden çok da beğendiğimiz bir yazardı. Bu oyun da aşırı keyifli ve hani şimdi hiç şey vermeyeyim, spoiler vermeyeyim ama böyle günümüzde çok Geçerliliği olan konular üzerinden gidiyor. Olağanüstü bir komedi bence. Şahane yazılmış bir tekst. O yüzden biz hani büyük bir keyifle ben izledim, arkadaşlarım oynuyorlar. Ve herkese de bu anlamda iyi seyirler diliyorum. Tadını çıkarsınlar.
Ben tabii ki herkesi tanıyordum ama tiyatroya da uzun süre ara vermiştim. Sonra Çağrı'nın anlatmasıyla ve oyunu anlatmasıyla ekibe dahil oldum. Ama doğruyu söylemek gerekirse ben de 15-20 senedir aralarında gibi hissediyorum kendimi. Hiç yabancılık çekmedim ve çok güzel adapte oldu her şey. Çok keyifli. Oynadığım rolden de çok memnunum. Çok eğlenceli bir rol oynuyorum. O yüzden herkese de iyi seyirler diliyorum.
Ben de bu hikayeyi hem yani Mayan zaten hep bunu yapıyor. Çok spesifik bir hikaye, çok evrensel anlatıyor. Umarım biz de bu şekilde sahneye taşıyabilmişizdir. Yani ben de bu kadar kuvvetli bir hikayeyi eğlenerek anlatıyor olmak mutlu ediyor.
Anlatıyor bunu.
Heyecanlıyım bugün için de. Birlikte de keyifle ve kolaylıkla çalışabiliyoruz. Bu da çok büyük bir konfor.
Evet, en güzel yanımız o galiba. Yani birlikte böyle bu kadar uzun süre mesainiz olunca artık bir şeyler daha fazla eğlenilebilir hale geliyor.
Evet. Evet, yük olmaktan çıkıyor.
Evet.
Ne mutlu bize. Yani birçok hani aynı zamanda biz aynı okuldan olduğumuz için çevremizde gözüne çok güvendiğimiz çok fazla arkadaşımız, meslektaşımız var.
Yani genelde bu arkadaşlarım zaten ama <laughs> Salih var dışarıda, yani en acımasızı
Onlar da bizde oluyorlar. Evet.
Evet. Evet, mesela
dışarıda kaldı.
O yüzden kimseyi önemsemiyorum.
O biraz kötü oldu.
Ben en acımasız.
<laughs> doğru. İlk oyunu Salih izleyeceği zaman bayağı bir gerilmiştik bu arada. Çünkü hiç lafını sakınmadan <laughs> eleştirilerini yaptığı için.
Abi 20 yılda laf sakınmam ben artık.
Ama neler yaptı.
Doğru.
<laughs> 20 sene boşuna beraber değiliz ya.
Ya o dışarıdayken biraz daha gergin oluyoruz tabii. Evet. Yani içerideyken daha kolay. Kendini göremediği için çok fırsat olmuyor ama şu an öyle. Ama dediğimiz gibi tatlı bir endişe o. Evet, galamızı bugün Zorlu PSM'de yapıyoruz. Zorlu PSM oynayacağımız duraklardan biri olacak. Bunun dışında DasDas'ta, efendicazına
Alan
Baba sahne var
söyleyeyim, Baba
Baba
27 Ocak.
Sahne'de, düzenli olarak Alan Kadıköy'de, Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinde umuyorum ki oynamaya devam ediyor olacağız.
sahnede, Alan Kadıköy'de.
Çok
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sınıf arkadaşım, yol arkadaşım, ortağım Salih Bademci.
Ve yönetmenimiz Michael Önder.
Biz böyle 5 kişi sınıf arkadaşıyız ve SBR'yi kurduk aslında. Şu an burada olduğunu bildiğim Neslihan ve Nurhan ve Aslı Hocam ve Metin, sizlere de emeklerinizden dolayı ve diğer SBR'de rol almış arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sanatın kalitesi kişisel zevklere göre değişkenlik gösterir elbette oyunda dediği gibi, ancak ben yıllardır SBR olarak nitelik peşinde koşmaktan dolayı çok mutluyum. Gerçekten yaptığımız bütün oyunlarda öncelikli olarak niteliği aramakta, göz boyamaktan öte niteliğe önem vermekte, içeriğe önem vermekte büyük çaba sarf ediyoruz ve bundan dolayı çok mutluyum. Sizlerle de gerçekten bu ekibin içinde bir parçası olmak benim için harika. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Oyun ya mükemmeldi bir kere, performanslar gerçekten çok iyiydi. Ama daha 7 tane oyun yapmışlar. Onu sordum, onu merak ettim. Ama ona rağmen gerçekten performansları çok beğendim. Çok yumuşak. Ve gelir gelmez de onu sordum. Hepsinin arkadaş olması, hepsinin bir arada olması gerçekten oyundaki performansları çok yukarı çıkarmış. Bunu çok beğendim. Bir de yani metnin günümüzden çok fazla insana dokunması, bizim duygularımıza dokunması, onu çok beğendim. Bir de şu var yani aslında toplumsal olayların, tarihi olayların bizim kendi çıkarlarımıza göre, kendi fikirlerimize göre, durumlara göre aslında nasıl değiştiğini, nasıl yönlendiğini oyunun içinde bence çok güzel hem metinde aktarmışlar hem de oyuncular bunu müthiş bir şekilde yansıttı. O yüzden günümüze de bu kadar dokunması, güncel olması aynı zamanda benim en çok hoşuma giden taraflardan biriydi. O yüzden herkesi tebrik ediyorum. Oyun çok iyi.
Çok beğendim oyunu. Bir defa metin çok güncel bir metin. Yani şu sırada ortalıkta iktidar ilişkisi üzerine, sahiplenmek üzerine ve para üzerine bence çok fazla şey anlatıyor. Ben bir Shakespeare hayranı olarak, çünkü Shakespeare'in iktidar hakkındaki yorumları her zaman beni çok cezbetmiştir. O yüzden burada da yani hem belli bir şeye sahiplenmek, Hem o sahiplenen şeyin üzerindeki para üzerine oynanan oyun gerçekten çok güzeldi. Çok güzel oynadı arkadaşlarımız. Michael, tebrik ediyorum bu oyunu seçtiği için ve iyi yönetimi için. Teşekkür ederim.
Çok güzel bir oyun. SBR yine kendinden bekleneni yapmış diyebilirim. Daha önce beraber oyun yaptığım arkadaşlarımı tekrar sahnesinde görmeyi özlemişim. Çok güzel, harika bir oyundu. Tavsiye de ediyorum.
Gerçekten çok içerikli, nitelikli, güzel bir oyun seyrettiğim için çok mutluyum. Oyuncular şahaneydi. Sanatın, ırkçılığın, her şeyin iç içe geçtiği, sorgulayacağımız nice nice konular şahane işlenmiş. Hem güldük hem düşündük, her şey vardı. Tavsiye ediyorum. Gelin şahane bir oyun seyredin. GECE Diyarı.
Siyah beyaz renkli benim ilk göz ağrılarımdan. Hepsine bayılıyorum. Ama bugün burada şahane bir oyun seçimiyle olağanüstü performanslar seyrettik. Hepsi benim canımın içi. Gerçekten çok güzel bir oyun seçimi. Harika performanslar, herkes seyretsin. Ayrıca benim için ya çok gururluyum bu akşam. Onları bu şekilde seyretmiş olmaktan dolayı da yolları açık olsun.
İçinde çok güncel tartışmalar da barındıran böyle bir meseleyi farklı farklı daha önce insanın aklına gelmeyebilecek yerlerden böyle gösteren, size açan bir oyun. Kaçırmamanızı diliyorum.
Benim için çok keyifli bir oyundu. Özellikle Alman vatandaşı olan eşim ve annesiyle beraber çok güzel anlar yaşadık. Tempo çok güzel belirlenmiş, alt metin çok güzel belirlenmiş ve sevdiğimiz arkadaşların bu kadar keyifli oynaması ve onların da sahnede eğlenmesi bizi ayrıyeten mutlu etti.
Merhabalar. Bugün SBR'nin bir oyununu izlemeye geldik yine. Çok sevdiğimiz bir ekip. Sevgili Çağrışensoy çok yakın arkadaşımız ve oyun gerçekten hepimizi çok etkiledi. Çünkü başta çok fazla konuya çok organik bir şekilde değinmesi ve karakterler arasındaki o organik bağ çok etkiledi bizi. Sanki yıllardır temsile çıkıyormuş, yıllardır oynuyormuş hissi geçti hepimize. Tek perdelik bir oyundu ama asla hiçbir şekilde sıkılıp ya da oyundan kopmadık. Çok keyifliydi. Bütün karakterler, hikaye, tekst çok nefisti yani. Çok şıkır şıkır bir oyundu diyebiliriz. Çok mutlu olduk. Başarıların devamını izliyoruz. Çok seviyoruz SBR ekibi ve tüm üyelerini.
Çok güzel bir oyundu. Birbirinden yetenekli oyuncuları izledik. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımızı izledik. Özel bir metin, sanatın, perspektifin bir sürü tarafından ele alış biçimi, metnin bu kadar güncel olması bir sürü kavramsal olarak kesinlikle izlenmesi gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Herkesin eline emeğine sağlık. Çok güzel bir oyundu. Bütün arkadaşların emeğine sağlık. Güzel bir oyun izledik. Umarım bütün izleyenler beğenir. Uzun soluklu olur. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.